Ben bu şarkıyı dedem Gazanfer Nevizade'ye ve ekmeği için onuruyla pavyonlarda şarkı söyleyen tüm kadın arkadaşlarıma armağan etmek istiyorum.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Seninle gurur duyuyorum, gurur.
Kurban olurum.
Esra, soda söyleyeyim mi? Ha, hazımsızlık yapma dedim. Esra. Ya şakaydı, tamam hadi. Esra.
Tschüss Esra. Kandemirler gelecek mi masamıza? Ceo, Ceo, Kandiler gelecek mi masamıza?
Gelirler herhalde Maşuka.
Sen bekle burada.
Çok seksiydi Kandi.
Nasıl? Memnun kaldınız mı?
Ağzınıza sağlık, harikaydı.
Size yardım edelim eşyaları taşımakta, yoruldunuz zaten.
Hiç gerek yok, hallederiz biz.
Olur mu? Evet, yardım edelim abicim.
O zaman bunu bunun içine koyarsanız.
Koyayım.
Eğlendiniz ama değil mi?
Aa, çok eğlendik.
Hmm, ne kadar güzel bir kolyeymiş bu da.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ee,
Bunu bunun içine koydum. Herhalde başka bir şey yok.
Yok yok.
Tamam.
O zaman uğurlayalım sizi.
Tamam mıyız?
Arabaya taşıyoruz herhalde. Aldım aldım.
Tamamdır.
Ferdi gazete aldı. İşlem tamam. Mahalleli ne güzel ders verdi değil mi Esra'ya? Haddini bildirdi. Kapak olsun ona.
Abim sen ne güzel bir adamsın ya. Ya siz ne acayip, ne muhteşem insanlarsınız. Ben var ya, ya bunu hayatım boyunca unutmayacağım abi ya.
Ya Karlos'u da kutlayalım, bir arasana.
Arayayım abi.
Alo. Yarenim. Yarenim. Tuvalete geldim kız. Tamam geliyorum hemen geliyorum. Hadi bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?